Herkese selamlar. İlk sesli videomla karşınızdayım. Bugün Zaptiye Osmanlı oynuyoruz. Zaptiye Osmanlı'da bütün karakolları gezeceğiz. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Rami'de bildiğiniz gibi karakolumuz yoktu. Bize görevleri şeyhimiz veriyordu genellikle. İşte şeyhimiz burada, görüyoruz. Yakalayabilirsem şeyhi. Evet. Sonra burada bir küpümüz var. Buradan tırmanabiliyor muyuz? Tırmanı çıkamadık. Neyse. Şöyle burada çeşmemiz var abdest almak için. Şurada bir kutumuz var. Buradan zıplayıp buradan da çıkamadık. Şurada da yine kutularımız var ve at arabamız var. Burada gariplere yardım yapıyoruz. Yani genel olarak böyle burada da inziva var. Şimdi bir sonraki mekanımız olan Samatya Karakolu'nda görüşmek üzere. Evet. Samatya Karakolumuza geldik. Ve burada da yine bir kutu var. Bakalım burada tırmanılabilecek yer var mı? Hala tırmanmaya çalışıyorum ama olmadı. Bakalım şuradan tırmanılabilecek yer var mı? Tırmanmıyor hala. Bakalım. Neyse, girdik karakola. Evet. Burada bir odamız var. Burada Kur'an-ı Kerim var. Bu kitabın adını da bilmiyorum tam olarak. Hem karakollar günümüz karakollarına biraz benziyor. Gün ışığı efekti güzel olmuş. Şöyle banklar var. Burada da suçlu odası gibi bir yer. Keşke burayı böyle yaptıkları zaman buraya mesela bizim yakaladığımız düşmanları koyabilirlerdi. Mesela Rami'de biz Ayı Kirkor diye birini yakalamıştık. Mesela Ayı Kirkor burada olabilirdi. Güzel de olurdu, yakışırdı. Belki ilerleyen güncellemelerde de gelebilir. Burada boş bir tablo var. İlginç. Burası yine küçük, küçük rütbeli bir erin odası olabilir. Belki de burası bizim de odamız olabilir. Yani tam olarak bilmiyorum. Burada panomuz var ama boş.
Şöyle bakalım buraya. Evet. Burada süpürge var. Süpürgeyi devirebilecek miyim bakalım. Deviremiyorum. Kova düştü ama içindeki su akmadı. Çok ilginç. Şimdi amirimizin odasına gidelim. Bakalım amirimiz neler yapıyor, ne görevlerle uğraşıyor. Şurada İstanbul tablolarımız var. Burası da büyük ihtimal bir nöbetçidir. Amiri koruyan biri. Ne dediğim gibi bu da bizim olabilir yani sonuçta bizim de amiri koruma görevlerimiz vardı. Belki amirin koruyucusu bizizdir. Da amirimiz oturuyor. Amirin masası güzelmiş gerçekten, beğendim. Bir zabit daha geldi. Yani burası da genel olarak böyleydi. Şu anda Kavala'dayız. Kavala karakolundayız yani. Burası yani gerçekten ben oyuna mesela ilk Samatya'yı bitirdiğimde buraya geldiğimde çok şaşırmıştım. Çünkü gerçekten çok güzel bir yer. Tam bir paşaya yaraşır karakol olmuş, etrafı surlarla çevrili. Burada ilk başta iki zabitimiz vardı. Sonra yeni güncelleme geldi. İlk başta buraya Avni eklenmişti bu kısma. Sonra zaten son ihanet bölümünde Gazanfer şehit oldu ve Avni de zaten burada paşayı vuruyordu bildiğiniz gibi. Videosunu atmıştım ara sahneler diye. Paşayı vuruyordu ama paşa yaşıyordu çelikleri sayesinde. Karısı da ölüyordu ve oğlu kaçıyordu. Burada da bir tek Orhan kaldı. En güçsüz zabit Orhan'dı ve sadece Orhan kaldı. Yani kötü olmuş. Şöyle karakolumuza baktığımızda gerçekten güzel yani. Sadece paşaya özel yapılmış bir yer. Burada da etrafta gezen zabitlerle beraber toplantı yapıyordu büyük ihtimal. Şöyle şurada bir kilimimiz var ama keşke bunu yere koysalar daha iyi olurmuş. Yine Osmanlı arması var. Güzel yakışmış. Bu da yine Samatya Karakolu'nda gördüğümüz İstanbul resmi var. Şimdi biraz dışarı bakalım. Surlarda da gezeriz büyük ihtimalle yine.
Evet, burası okulu zabit bir anda nasıl oluyor? İlginç. Şöyle çıkalım. Oyunda çok ilginç bug var. Az önce aşağı düştüm. Burası sanırım depo. Bakalım burada gelebilecek miyiz? Böyle bir eski balkon. İnelim şimdi birazdan surlara çıkacağız. Acaba bakalım da bizimle beraber çıkar mı? Merdiven çıkamaz diye düşünüyorum. Sanırım kodları olmayan başlardı. Çok ilginç çıktı. Surlara çıkabiliyor mu acaba? Sanırım surlara çıkamıyor. Şöyle surlara baktığımız zaman gerçekten merdiveni çok güzel koymuşlar. Şöyle. Şuradan da caminin minaresine tıklıyoruz. Oyunda zaten kesinlikle ses eklemeleri bence çok güzel olmuş. Şöyle çıkalım buradan. Aşağı inip gidelim. Bakalım. Şöyle. Arkadaşlar şimdi size söylemem gerekiyor. Şöyle sonra videoyu kapatacağım. Çünkü hastaydım uzun zamandır. Video atamıyordum. Bildiğiniz gibi. Videolarımız artık gelmeye devam edecek ancak videolarımız sizden ricam videolarımızı beğenmeniz ve kanala abone olmanız. Çünkü abone olan kullanıcı sayımız çok az. Her izleyen abone olsaydı şu an zaten bayağı bir abonemiz olurdu. Sizden ricam tekrar söylüyorum, abone olup like atmanız. Videolar tam gaz gelmeye devam edecek. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.